Soracağım. Çocuklarımızın önünde tartışmak çocuklarımızı ne kadar etkiliyor? Ee, ne yapmak gerekiyor? Bu bir tane dizi vardı hani. Bir tartışma esnasında neydi o dizinin adı? Çocuklar duymasın.
Çocuklar duymasın.
Çocuklar mutfak.
Mutfak. <laughs> Onu mu yapmak gerekiyor?
Evet. Yani şöyle, aslında herkes şu anda benden şey cevabını bekliyor. Hayır, tartışmak doğru değil. Kesinlikle tartışmayın dememi bekliyor ama ben <laughs> ama ben bu cevabı vermeyeceğim.
Evet. Mutfağa gidin demenizi <laughs> bekliyoruz.
E, çünkü ben çocukların var olan hayattan soyutlanmaması gerektiğini düşünüyorum. Biz yetişkinler olarak, eşler olarak tabii ki tartışacağız. Bu tartışmayı bir kere gizlersiniz, iki kere gizlersiniz. Ee, bir süre sonra artık çocukta güvensizlik oluşturabilecek şekilde e, farklı durumlara sebebiyet verebiliriz. Tartışmanın e, tabiri caizse bir adabı var. Birbirimize hakaret etmeden, saygısızlık etmeden, e, sesimizi çok fazla yükseltmeden e, aramızdaki e, iletişimin daha sağlıklı olabilmesi için, çünkü biz hepimiz aynı düşünmek zorunda değiliz, değil mi? Sizin bir konudaki fikriniz farklı olabilir, benimki farklı olabilir.
Tabii ki.
Bunda orta yolu bulmak, e, bendeki doğru fikirlerle sizdeki doğru fikirleri kaynaştırabilmek aslında bir anlamda da bunu çocuğa öğretmiş oluyoruz. Evdeki tartışmaların aslında bir anlamda da e, oluşturduğu sağlıklı faydalar diyebiliriz. O yüzden tartışabiliriz tabii ki. Hatta bu tartışmalar olurken evde çocuğa nasıl tartışılır? Karşındaki kişinin e, işte e, karşındakine saygısızlık etmemek ya da onu küçük düşürmemek, bunlar olduğu sürece herhangi bir olumsuzluk olmayacağı, tartışmanın e, imkansız olmadığı, normal olduğu, aradaki olumsuz ya da farklı durumların bir şekilde konuşarak e, da çözülebileceğini aslında öğretiyoruz çocuklara. E, ama bu noktada yetişkinlere çok fazla şey düşüyor. Şuna dikkat etmemiz lazım. Tartışacağımız konuda e, birbirimize karşı saygı e, sınırımızı aşmamamız lazım. Çünkü e, bizi izleyen, tabiri caizse bizden bir şeyler öğrenen ve bu öğrenmenin sürekli olacağı bir e, varlık var karşımızda.
Kesinlikle.
O anlamda tabii ki tartışacağız ama tartışmanın e, sınırı, çizgisi e, çok önemli e, bu anlamda.
Yani dozu çok önemli.
Kesinlikle öyle, evet.